Selamun aleyküm kızlar. Rukiye'nin iğnesinden inciler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Badem şekerlerim, bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmak ücretsizdir. Arkadaşlarınızı kanalıma davet ederseniz çok mutlu olurum. Videolarıma destek verirseniz videolar devam eder. Ne etmiştik? Yeni başlamak isteyenler için videolar hazırlamaya başlamıştık. Zürafayı paylaşmıştım. Şimdi sıra neye geldi? Fil dişine kızlar. Şimdi ipimizi kızlar böyle, ben böyle bu da göstereyim, böyle tutturayım. Böyle ipimi koyayım arka tarafa. Yünemi böyle geçireyim. Bakın kızlar, yünemi geçireyim. Bu ipi bunun üstüne böyle atayım. Bunu da altından atayım. Niye böyle tutturayım onu? Çünkü böyle tutturursak onu düğümsüz bir işimiz olur. Bak ip bu tarafa bakayım. Bunun üstüne bir tane fil dişi yapacak. C'sin kesecek. Şimdi yandaki zürafaya geçeyim. Bakın yine hep bu ipin altındadır her zaman. Bu çift kat ipimi de alttan bir defa veya iki defa dolayın onu. Veya üstten iki defa dolayın onu. Fark etmez. Aslında fark eder. Alttan iki defa dolamak çift düğüm oluyor. Üstten iki defa dolamak 1,5 düğüm. Alttan bir defa dolamak da bir düğüm. Şimdi yaptığımız bu zürafanın içine geri dönüyor kızlar. İpimiz, bu tek kat ipimizi yünün üstüne, çift kat ipimizi böyle iki defa dolayık. Yukarı çekik. Çektik. Şimdi yandaki zürafaya geçiyor kızlar. Bakın. Geçtik. Doladık. Bir tane fil dişi ettik. Şimdi yandaki zürafaya geçtik. Bu ipi buradan kesmek lazım aslında. Ben kesmedim onu. Siz kesin onu, oraya bırakmayın. Üstüne bir tane yapın, gerisini kesin. Şimdi yandaki zürafaya geçtik. Gene zürafamızı, iğnemizi zürafamıza taktık. İpimiz her zaman yünün üstüne oluyor. İki defa veya bir defa canınız nasıl isterse, aslında elinizi nasıl alıştırırsanız öyle gidersiniz. Alttan iki defa dolamak çift düğümdür. Üstten iki defa dolamak tek düğümdür. Alttan bir defa dolamak da, pardon, üstten iki defa dolamak 1,5 düğüm, alttan bir defa dolamak tek düğümdür. Şimdi yaptığımız bu zürafanın içinde tekrar geri döneyik. İpimizi yünümüzün üstüne atayık. Tek kat ipimizi yünün üstüne atayık. İki kat ipimizi dolayık. Ve yukarı doğru çekik. Çekerken parmağımızı buraya koyalım kızlar. Çektik ya. Şimdi yandaki zürafaya tekrar bakın. Yandaki zürafaya parlayıcı görmüyorsunuz onu sanırım. İğnemizi taktık. İki kat ipimizden tekrar iki defa doladık.
İndik aşağı. Yandaki zürafaya tekrar geçik. Tekrar iki defa dolayık. Zürafanın içi böyle yaparak da gidebilirsiniz kızlar. İşiniz daha çabuk olur. Bakın kızlar. İp buraya ya. Bakın böyle. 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 Yandaki zürafaya tekrar iniş yapayım. Bu kızlar fil dişi değil. Bunun adı fil dişidir. Ne tarafa gitsem ışık bozdu işimi, parlay. Tekrar yandaki zürafaya iniyik kızlar. Tekrar ipimizi, ya bak bu ip hep yunanın üstüne duruyor. Dolayık. İndik ve sıktık. Düğümlerimizi sıkı atayık kızlar. Tekrar yünemizi zürafamızın içine geri döndük. İpimizi yünemizin üstüne attık. Bu çift kat ipi de doladık. Yukarı doğru çektik. İşlerinizi sıkı yapın kızlar. Düğümlerinizi sıkı atın ki eliniz öyle alışsın, işleriniz muntazam olsun. Tekrar yandaki zürafaya bakın kızlar. Yandaki zürafaya iniş yapayık. Doladık ve indik. Tekrar yandaki zürafaya geçiş yapayık bakın kızlar. Böyle bak üstten iki defa da dolayabilirsiniz böyle. Bu alttan iki defa dolama ben sadece motiflere kullanayım kızlar. Yaptık zürafamızı. Şimdi bu zürafanın içine yünemizi daldık. Bak böyle de dalabiliriz. Bu şekilde de yapı bunu üstüne atı çift kat iple de dolamasını yaparız kızlar. Bu şekil biraz şey oluyor, dolambaçlı oluyor, daha işin uzay. O bir şey daha kısa yoldan oluyor. Yandaki zürafaya tekrar inik ve dolayık. Evet. Bakın kuyumcu kafeslerimiz. Fil dişlerimiz. Kuyumcu kafesi, fil dişi, sıçan dişi ne istesen de o. Yandaki zürafaya geçtik. Bakın alttan bir defa da yapabilirsiniz kızlar. Bu tek düğüm oluyor.
Genç kızlar. Bakın kızlar. Yuni böyle ipin üstüne alıyorsun. Böyle içinden geçiyorsun. Dolayıyorsun. Bir defa dolayayım. Yandaki zürafaya geri iniyorsun. Bu tek düğüm. Bu cılız oluyor. Alttan iki defa dolamak kalın olur. Üstten iki defa dolamak 1,5 düğümdür. Zarif olur. O iki defa dolama, alttan iki defa dolama ben motiflere kullanayım. Böyle yerlere 1,5 düğüm kullanayım kızlar. Herkese kolayca olsun. Umarım anlaşılır olmuştur. Bunun adı da fil dişi işte. Kuyumcu kafesi, kafesi, sisan dişi, ne istesen de o. Herkese kolayca olsun.